Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım bu video Romanya'da Timisoara şehrine Erasmus'a geleceklere yardımcı olur. Çünkü ben gelirken hiçbir kaynak, hiçbir bilgi, hiçbir video bulamadım. Bu yüzden gelecek kişilere, insanlara yardımcı olmak için bu tarz videolar yapmaya karar verdim. Şu an ben Romanya'nın Timisoara şehrinde Erasmus'tayım. Gelmeden önce mutlaka soruşturun. Yani nerede kalacaksınız, ne kadar ücreti var, nasıl bir ortam bekliyor sizi. Odalar 2 kişilik kaldığım yurtta. Ben buraya geleceğim zaman nasıl bir ortam beni bekliyordu, ne yerde kalacağımı hiç bilmiyordum, araştırmadım çünkü hiçbir kaynak yoktu. Sonra buraya geldikten sonra anladım, biraz farklı bir ortam hayal ettim, farklı bir ortam vardı. Yani böyle bir hayal kırıklığı uğramamanız için önceden kalacağınız yere bakın. Nasıl bir yerde kalacağım, ne yapabilirim, neler ihtiyacım var. Önceden bilirseniz ona göre hazırlıklı olarak gelirsiniz. Yanınızda eşyalarınız bulunur ve daha güzel olur. Burası böyle oda. 2 kişilik çift yatak. Bir büyük dolap var. Böyle bir lavabo. Şöyle eşyaları koydum. Böyle iki dolap. Size odayı da gösterdim. Odalar 2 kişilik ve yurt 4-5 katlı. Örnek veriyorum, ikinci katta sadece Erasmus öğrencileri oluyor. Ve Erasmus öğrencileriyle oda arkadaşlığı yapıyorsun. Yani ayarlıyorlar onu daha iyi bir uyum içinde olması için. Yurt karışık, kızlı erkekli. Örnek veriyorum, ilk kat kız veya ilk iki kat erkek, 3-4 katlar kız oluyor. Yani yurtta öyle kartla giriş yapıyoruz ama çok da bir öyle bir yüksek bir güvenlik yok yani aslında. Yani özgür bir ortam var. Türkiye'den iyi. Rahatsın. İstediğin gibi istediğin saatte gir çık. Kimse sana bir şey diyemez. Bu güzel.
Pencereden dışarıya bakış. Burası koridor.
Mutfak kısmına gelecek olursak, mutfağa kendi eşyalarını alman gerekiyor. Tabak olur, çatal olur, ne pişireceksen, ne kullanacaksan artık. Kendin yıkayacaksın, kendin pişireceksin, bulaşık bırakmayacaksın. Böyle yani. Evet, şimdi mutfağı gösteriyorum. Böyle geçen yıllardan kalmış bazı araç gereçler var. Burada masa var. Burada fırın var. Elektrikli ocak. Aynı şekilde mikrodalga. Ekmek kızartma makinesi.
Bunlar geçen yıldan kalan öğrencilerin bıraktığı eşyalar. Yani eğer böyle bir Erasmus'a gelirken eşyalarınızı getirmeyin. Mutfağı gördünüz arkadaşlar. Bazı eşyalar almanız gerekiyor. Tava olur, tabak olur, çatal, bıçak, bu tarz eşyaları herkesin kendi sorumluluğunda. Ve kendiniz pişirip kendiniz yiyorsunuz, kendiniz yıkıyorsunuz. Her yerin kuralları var. Böyledir. Böyle çamaşır kurulama var. Böyle bir elektrikli süpürge. Burası çamaşır makinelerinin olduğu yer. İki de kurutma var. Böyle ortak banyo.